Evet, İsmet amcanın oltaya şimdi balık vurdu giderken yolda sırtı da. İsmet amca çekiyor. Ben de şeyi hazırlayayım. Kepçemizi. Al içeri İsmet amca. Yemiş zaten epey.
Hemen bunu canlı canlı koyalım.
Aynen abi, bunu canlı canlı hemen indirelim. İndir abi şöyle bir. Evet, biraz daha gittik. İsmet amcaya sırtıdan yine bir balık geldi. Çekiyor bakalım. Hatta kamerayı şöyle yapalım.
Ya fark etmez ya. Buraya buraya sarmadıydım ben bunu ya. Dolmaya mı yoksa?
Yok abi, sen bayağı bir kalama verdin balığa. Şey, ilk kalaman açıktı ya. Biraz bayağı kalama aldı sen sararken. O sırada balık gitti yani, sen aslında saramadın.
Öyle mi?
İlk başladığın zaman ha. Az kaldı az.
Kolum yoruldu vallahi. Geliyor.
Kuyruktan demiş o.
Bilmiyorum ki nerede yakalarız.
Karnından kuyruğundan bir yerinden girmiş. Sırtından mı girmiş?
Oradan böyle doğru geliyor.
Şöyle kepçenin içine atmayalım da.
Şöyle ama.
Kaldır abi.
Ya seninki nerede?
Ha, benim oltayı da almış he.
Senin oltayı almış ya. Senin diyorum o diyorum.
He.
Dur abi.
Arkadaşlar merhaba. A bölgemize geldik şimdi. A bölgemizi gezeceğiz. Bu sefer her zamankinden farklı olarak biraz daha derinlerde avlanıyoruz. E, İsmet amcayla beraberiz. İsmet amca e, bizim küçüklüğümüzden beri hep e, İsmet amca elinde olta, kıyıda sahilde avlanır. Yıllardan beri tanırız. İsmet amca da ön tarafta.
Merhaba. <laughs>
Bu sefer jig haricinde bir tane de tam e, tekneyi yanaştırdık. E, tekneyi indirirken bir tane kalamar sübye gördüm. Ona kepçeyle aldık onu da içeri. Bakalım onu da indireceğiz. Birkaç tane yazılı orkinosumuz var. Onları deneyeceğiz. Hem jig hem onlar deneyeceğiz bakalım. İnşallah güzel balıklar tutarız. Hepinize rastgele. Evet, ilk indirişler başlıyor. Bakalım. Aşağıda e, yoğun olarak yemlik balık yazıyor. Bakalım içlerinde büyük balık da olabilir. Deniyoruz.
<laughs> Evet, şu ve yan tarafı da göstereyim. Ee, komple burada komşuyuz. Aynı siteden hepimiz. Ön taraf bizim, yan tarafta da İsmail abiyle Mustafa abi var. Onlar da yan teknelerle beraber geldik. Ee, deniyoruz bakalım. O ne? He? Düdük mü? Aynen aynen. İki tane de bizde var. Biz daha limandan inerken aldık. Limanın içinde aldık daha tekneye biner binmez. Kepçeyle kalamar aldık, kepçeyle. Kepçeyle kepçeyi daldırdım alıverdim. Vallahi diyorum bak. Teknenin yanında yüzüyordu. Kepçeyi daldırdım alıverdim ben de. İsmail abi mesela şöyle iki tane normal yap. Aldın mı? Vallahi aldı ha. İsmail abi helal sana ya. Evet, yan teknede İsmail abi aldı. Çok bir şey göründüğünü, görüneceğini sanmıyorum ama.
Çek kardeş, çek beni, çek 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 çek.
Çekiyor bakalım.
Çek çek çek. Çek kuzu,
Helal
Maşallah maşallah.
çek maşallah.
sana be abi.
Kuzu geliyor kuzu. Kuzu. Çekiyor mu kardeş?
Evet bak.
La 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 la. Yapma oğlum. Yapma oğlum. Yapma ya. Hadi kuzum. Gidiyor la. Hepsi hazırlayın la.
Kepçeyi hazırla İsmail şey Mustafa abi. İsmail abi affetmiyor vallahi.
Maşallah maşallah ha.
Vallahi bravo. Kamışı kıracaksın kamışı.
Toplayalım mı?
Ha? Topla topla. Yazmıyor zaten bir şey.
Koptu koptu gitti.
İsmet amcada kalamar var, bakalım ben de jig çalışacağım.
Lan alamadık ya, kayıya mı dolandı, ne yaptı?
Abi kayaya girmiş olabilir lakos. Alıp taşın altına giriyor. Deniyoruz abi, olmuyor öyle hemen hadi demeyle. Yer değişikliği yaptık. Ee, şimdi aşağıda da balık yazıyor. İsmet amcada kalamar var. O yüzden İsmet amcaya doğru özellikle kamışı görsün diye çevirdim. Ee, bakalım bir vuruş alabiliriz. Balıklar yazmaya devam ediyor altımızda. Hadi bak, hadi iyi çalışın. Dört tane adam bir tane balık tutmadan girmeyelim siteye. Ne diyor?
Ben iki tane aldım diyor.
<laughs> Birkaç tane at da buraya yem yapalım. Bakalım seninki beş kilosun, benimki dört kilosun İsmet amca.
Ya benimki üç kilo da olsa.
üç kilo da olur. <laughs> Olur mu üç kilo da?
He? Biraz. Bir kilo da olsa yeter. Yüz var mı burada?
Yok, aynı İsmet amca, aynı yere geçiyoruz. Hadi oğlum. on kilodan aşağı getirme.
Nasıl?
He?
Bir tane daha tutarsa bir daha var.
Şunu bir yedireyim de. Sarma sarma, daha taşın üstüne yeni geldik.
Öyle.
He? Dene dene şurada. Bağırıyoruz bağırıyoruz gelmiyorsunuz.
Ne bir şeyler?
Ya vurdu, iki tane kuzu aldık.
He?
İki tane kuzu aldık, iki.
Yok ya.
Tabi.
İyi.
Bağırdık o kadar, size gelmediniz. Ne diyor?
Uyuyor muydu?
Ha, onun bir ha, uyku saati gelmiştir.
Aynen öyle. Ne yapayım? Peşinizden koştura koştura yoruldum dedim, en iyisi biraz uyuyayım. Oradan buraya kadar bir palamut daha yakaladım.
<laughs>
Niye ben ancak palamutları gibi yetiyor.
Efendim?
Aldınız mı hakikaten?
Yok yok almadık ya. Hızlı olun, hazır olun. Hızlı olun, hazır olun. Bir şeyler oluyor. Hızlı olun, hazır olun.
Nasıl geliyor?
Yok, bir şeyler oluyor. Ekranda bir şeyler yazıyor. O neydi lan öyle? Hayatımda böyle bir şey. Bu kadar böyle değişik bir şey görmedim. Ee, Jigin peşine inmişler de.
Oldu. He?
Bir şeyin peşine inmişler balıklar. Ta elli beş metreden seksen metreye kadar inmişler aşağıya. Ama aha aha aha.
Aa, hadi yavrum.
İsmet amca al şunu tut abi.
Ver al. Ver ver.
Aldım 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 aldım.
Palamut palamut. Canlı abi canlı.
Evet, yazılıya bastı. Of of. Oh. Hadi oğlum gel.
Yardıma ihtiyacım oldu mu bana söyle.
Tamam.
Ben o zaman şunu çıkarayım.
Şunları sar abi sen boşta.
Tamam.
Şeyde aşağıdan bir şey kalmasın.
Dur abi, onu sarayım. Hepsini çıkarayım. Aha. Sen palamudun orada geziyormuştun.
Kuzu diye tahmin ediyorum.
He?
İnşallah kuzu diye tahmin ediyorum.
İnşallah inşallah. Hadi kamerayı açtın mı?
Açık açık.
İnşallah açar.
İkisini de çıkardın değil mi?
Şurada çıkar diyor. Seninkini ben beceremem de.
Sar abi sar. E, ters tutuyorsun öbür türlü.
Şöyle, şöyle mi?
Ha öyle sar olur. Sar bir şekilde sar.
Bir sarayım da.
Sar abi de kepçe lazım olacak birazdan.
Şunları bir toplayayım.
Evet, sabahtan beri yazdı. Üstünden yirmi kere geçtik. Sonunda balığı aldık. Yazılı orkinosa vurdu. Ucunda ölü yazılı orkinos vardı yolda gelirken tuttuğumuz. Mücadeleyi hala bırakmadı. Kuzu diye tahmin ediyorum.
Hazır vaziyette. Ben çıkartamazdım onu.
Ay İsmail maşallah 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 maşallah.
Gel İsmet amca şu araya gir.
Sen de yoruldun da.
He?
Sen de yoruldun da.
Yok yok. Ben daha giderim.
Tamam. Hemen dal dalacağız değil mi?
Abi yukarı çıkınca ben deyince sudan bir çıkar onu.
He, tamam.
Suyun dışında dursun. Ben sana diyeceğim ki İsmet amca.
Dal.
Tamam. Kafadan aşağı arkaya doğru. Kafa kısmından alacaksın.
Tamam.
Yardıma geleyim mi?
Gerek yok abi, sağ ol. Görünmeye başladı balık.
Öyle mi?
Görmedim ki. Ha, aşağıda doğru. Tamam. Şu gelen mi beyaz?
Gelen abi. Kuzu gibi. Kuzu kuzu.
Duydun mu?
Kuzu kuzu kafadan İsmet amca ben deyince bekle. Bekle.
Kafadan gir abi. Gir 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 gir.
Oy maşallah, oy maşallah. Oo.
Al abi içeri. Hoş be.
Aslanım be.
Budur be. Çak İsmet amca.
<laughs> Oy be.
Vay be.
Oh be.
Budur be. Sonunda ya. Oh, sabahtan beri yirmi sefer geçtik üstünden.
Oh be.
Sonunda yazdı Orkinos'a bindi. Oh.
Bu neyle yakaladık biliyor musun? <laughs> Palamut'u. Evet. E? Yutmuş baksana.
Of of of.
Palamutunu palamut mu attıydı?
Evet.
Palamut palamut yazılı Orkinos. Şu kuyruğa bir bak abi, kuyruğa bir bak. <laughs> Oh.
<laughs> Aslanlarım aslanlarım. Dur. Dur.
Oh. Kaç kilodur?
beş kilo gelir mi?
Abi on kilo rahat var.
<laughs>
<laughs>
Hay.
Palamutun birini diyor, feda et diyor da.
Etmez abi, etmez. <laughs>
<laughs>
Palamutlara kıyar mı Mustafa abi?
Ay, dur.
Ay.
Onu yavaş yavaş inceletmeden. Dur acele etme abi. Görsün.
Tamam abi.
Heh. Dur. Öyle mi? Başka var mı? Aynı yere kepçeyi koyuyorum.
Oh. Evet. Balığımız burada. Bugüne kadar ki benim de tuttuğum en büyük balık sanırım.
He?
Yazılı Orkinos'ta yarışır bilmiyorum. Oh.
<laughs> Bak bakalım İsmail. <laughs> Bunu iyi çıkarttım be maşallah ya.
Abi şunu bir öne doğru alsana, şöyle koyuversin.
Hay maşallah maşallah.
İsmet abi on iki kilodan fazla. Oh. Evet.
Oh.
on iki kilodan fazla geliyor. on ikinin küsuratlarında harika bir balık. Bugüne kadar diyebilirim ki tuttuğum en büyük balık. Ay. Güzel bir kuzuya nasip oldu.
<laughs>
Bu balığı da çıkardı, da takıl. <laughs> Bir palamudumuz daha var.
Oh.
<laughs>
Evet.
Ya vermiyor para. O ay maşallah maşallah maşallah.
Balığımız burada. Harika bir balık.
He?
Bugüne kadar tuttuğum en de büyük balık. Böyle harika bir kuzuya nasip oldu.
Tut bakalım şöyle.
yedi sekiz var mı?
on iki. on ikiden fazla.
İyi maşallah.
Evet.
Kocaman palamut yuttu.
Koca palamut yuttu.
Abi kaçını gözünü seveyim. Şunu yere koy ya. <laughs>
Ah.
Biliyorsun onu.
Yukarıdan inenler bunlardı İsmet amca. Dedim ya sana elli metreden indiler aşağı diye.
He.
Benim o küçük jigin peşine indi. Oradan şeyi gördüler bence. Orkinos şeyi gördüler. Bizim orkinosu gördüler.
Palamut
Bunlar elli metreden indiler bu balıklar. elli metreden seksen metreye daldılar abi.
daldılar.
Oradan bizim palamut yediler, sonra da tekneye çıktılar.
Yani şurada bir palamudumuz daha var.
<laughs> He? Var var.
<laughs> Nasıl çek?
Mustafa abi de çok var da Mustafa abi atmaz.
Ben de çek oldu mu?
Benden çok var.
Nasıl çekeceksin onu? Fotoğraf da bizim olsun.
Çekelim abi, istediğin gibi çek. Ay. Çek abi şöyle.
Tamam.
Hop.
Bir de değiştir.
Çek abi, kaç çek şöyle. Ortala biraz.
<laughs> Ay, ay, ay. Ne mutlu oldum ben. Oh.
Şöyle balık gördü müydü İsmet?
He?
Şöyle balık gördü müydü?
Tövbe nerede göreceğim? <laughs>
Bol bol resim çekeyim.
Tabii ya. Kucağıma alayım mı? Dur.
Al abi al. Ama o elini oradan çıkarma.
Yok çıkar.
Üstten gir bu sefer bak. Elini aynı elini üstte öbür taraftan gir. Hı.
Dur abi.
Yan çevirebiliyor musun balığı? Heh. Tamam İsmet abi. Evet, biraz önce balığı tuttuğumuz aynı sistem. Şöyle bir iki yüz elli gramlık bir yüzdürücümüz var. İki tarafta da klip sıfır döndülerle. Pratik olması için. Balığımız da aynı şöyle bir yazılı orkinos. Kafada bir kancası var. Bir de kuyruk tarafında bir üçlü kanca var. Bakalım balığı bu şekilde indireceğiz. İnşallah bir balık daha alırız.
Kuyruğunu kıracaktım ya.
Heh, kuyruğunu kıracaktım, evet. Şöyle balığın da kuyruğunu kırıyorum. Kuyruğu hareket etsin diye rahatça. Hı. Evet, şimdi en ufak şeyde kuyruğu hareket edebiliyor.
Vermiyor değil mi palamut? <laughs>
Öncüt verdi.
Onu da vermiyor. Ben diyor ne yemeklerden yakaladım diyor.
Evet, dönüş yolunda şimdi sırtıda giderken İs- İsmet amcaya balık vurdu. Çekeye bakalım. Makine şu an yalnız kalama veriyor abi. Kalama biraz hafif sıkmak isteyebilirsin. Getir İsmet amca, bana doğru getir.
Bu ne lan?
Boşluk ver biraz. Misinayı boş.
İyiymiş.
Boşalt.
İyiymiş değil mi? <laughs>
Evet, avımızı sonlandırdık. Dönüş yoluna geçiyoruz şimdi. Zaten rüzgar da arttı. Ee, diğer iki tekne çıkmıştık. Onlar ava devam ediyorlar. Onlar yemli olarak avlanıyorlar. Ee, biz dönüş yoluna geçtik. Güzel bir balığımız var. Güzel bir kuzumuz var. En büyük, şimdiye kadar tuttuğumuz en büyük kuzu. Belki de en büyük balık. Ee, tekneye çıkardığımız. Ee, bu şekilde hepinize rastgele.